Evet, her şeyin başı Merkür filmi yankı uyandıracağı benziyor. Öncelikle Sinem Hanım, e, bugünden başlayalım, sonrasında filme geçelim. Bugün neyin çekimi var?
Bugün afiş çekimimiz için buradayız, bir aradayız. Çok heyecanlıyız. Ee, film çok güzel geçti bizim için. Şimdi de afiş, afiş için bir araya geldik. Ee, sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun. Alp Bey, sizden sormak isterseniz çok şık, çok şık görünüyorsunuz bu arada.
Çok teşekkürler, siz de öyle.
Evet, sağ olun.
Ee, çok keyifli bir setten çıktık. Ee, Sinem'in dediği gibi çok eğlendik. Hani daha uzun sürmesini de istediğimiz bir setti. Ee, şimdi afiş çekimi için tekrar bir araya geldik. Yine ekibimizin bir kısmı burada ve bu da bizim için mutluluk verici bir şeydi. Ee, öylesine yani çalışıyoruz.
Şeyde sorayım. <laughs> Efendim, gazetecilik olarak yola çıkıyorsunuz. Daha sonra astroloji yazarlığı olarak devam eden bir serüven ve başınıza gelen hikayeler. Filmden birazcık ve karakterinizden bahseder misiniz?
Tabii ki bahsedelim seve seve. Ee, Elif Akay, e, ben okurken de çok sevdim Elif'i ve bence şu anda birçok genç kadının zaten e, yolculuğunu daha böyle tatlı ve eğlenceli bir dille anlatıyoruz. O da kendini kanıtlama yolculuğunda, kendini gerçekleştirme yolculuğunda gazeteci olma hayali var ve işte üniversiteyi ikincilikle bitirmiş çok akıllı bir e, genç kadın. Fakat e, zorluklarla tabii ki karşılaşıyor ve bir türlü e, mesleğine adım atamıyor. Tecrüben yok, o yok, bu yok. Yani hepimizin aslında yaşadığı şeyler. Ve e, tam böyle her şeyden de vazgeçtiği ve olmayacağını düşündüğü bir anda da böyle bir mucize gibi bir şey oluyor ve bir anda kendini bir gazetenin içinde buluyor. Fakat gel gör ki çok hayal ettiği yerde değil, bir astroloji e, tarafında buluyor ve burada da e, serüveni başlıyor. Bakalım hani Elif bu yolculukta kendini gerçekleştirebilecek mi? Önüne çıkan fırsatları değerlendirebilecek mi? Bunu izliyoruz. Bu yolda tabii ki e, yolları e, Alp'le e, kesişiyor ve orada da bambaşka bir e, macera başlıyor Elif için de.
Alp Bey, söz sizde. Çok güzel bir pas geldi bu arada.
Tamam, bir şey var mı filmde? <laughs>
<laughs> Sizin karakterinizden de yol çıkaraktan devam ettiniz.
Ee, ben de Fırat karakterini oynuyorum ama çok yakın bir tarihte olduğu için çok spoiler vermeden nasıl anlatabilirim?
Evet, değil mi? Ben de zorlandım.
Ee, Elif'in işe başladığı gazetede herhangi biri <laughs> diyebilirim.
Aha. Evet, evet.
Ee, <laughs> ama e, şey, karakter olarak Elif'i tanıdıktan sonra e, biraz erkek bakış açısını e, yazar biraz şey yapmış, ön plana çıkarmış.
Ne yıldayız?
E, biraz evrimleşmesini göreceğiz. Hani hayattaki orijinal şeylerin ya da standart şeylerin dışına çıkabilme vesaire gibi durumlar. Bunun dışında da güncel şu an hani hep burçlar hakkında çok konuşuluyor. Ben de mesela kişisel olarak çok yakın sayılmam. Sette de çok konuşuyorduk. E, bu değiş
Bir taraf kova, bir taraf aslan galiba. Doğru mu biliyorum?
Ben aslanım,
Evet, siz de
Oğlak.
sen oğlak.
Hı hı.
oğlaksınız, evet.
Evet, hiç anlaşamadım.
Uyumlu muydu sette? İki burç ilginç.
Çok uyumluyuz. <laughs>
<laughs>
Yok, gerçekten centilmen bir partnerim vardı. Çok keyifliydi set. Tavla dışında.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yoktu tavlada beni yenmesi dışında.
Tavlada anlaşamadınız mı?
<laughs>
Gayet iyiydik. Orada da Mars falan <laughs> sanırım bizim konuyla ilgili bir şey de.
O yüzden yani orada sonra o konu kapandı.
Hı.
Bir daha devam etmedik Mars'tan sonra.
Merkür Retrosu yüzünden olabilir mi? Tavladaki mağlubiyet.
Ben ona bağlayıp yırtabilirim değil mi bundan?
Tabii tabii.
Kesin Merkür Retrosu vardı. Yoksa ben seni yenebilirim bence deyip.
Tabii.
Yok yok, aa, hiç büyük konuşmayacağım çünkü gerçekten Mars'ta olunmaz arkadaşlar yani.
Evet, bana vurmadı muhtemelen.
Sizin nasıl geçti efendim, hani şeyi sormak, böyle bir bakış geldi.
Tanışalım.
<laughs> Mars'la ilgili.
Rövanş istiyorum.
Şeyi de sor, burçlarla aranız sizin nasıl?
Ben ilgilenirim e, gökyüzüyle diyeyim, burçlarla. E, bir şekilde bence yani gökyüzü bize bir şeyler gösteriyor. Yani bu evrende tek başımıza değiliz. E, onu da anlayabildiğimiz yerden, yorumlayabildiğimiz yerden bazen faydalı da olabiliyor diye düşünüyorum. E, o anlamda zaten e, filmi izlerken iki bakış açısının da karşılık bulacağını düşünüyorum. Yani zaten Elif aslında astrolojiye asla e, inanmayan ve hiç aslında ilgisini çekmediği bir alan ve hiçbir şey bilmiyor bu alanla ilgili. E, onunla beraber biz de bütün bu hani gerçek mi değil mi, e, doğru mu yanlış mı sorularını aslında hikayenin içerisinde e, gösterebiliyoruz. O da bir ayrı bir tat katıyor bence hikayeye.
Aslan Burcu ile İkizler Burcu arasında peki nasıl bir bağlantı var? Kenan Bey'in İkizler olduğunu biliyoruz çünkü.
Aynen, Kenan ikizler, benim yükselenim ikizler.
Ha, oradan.
Aynen, oradan anlaşıyoruz, birbirimizi anlıyoruz diye. Aynen.
Diyebilirsin. Şeyi de soracağız. Böyle iki bin yirmi beş bolluk bereket yılı olacakmış astrolojiye göre.
İnşallah.
Aşk, sevgi, her şey olacakmış yani sonuna kadar. Şunu da sormak istiyoruz. Madem şans da geldi diyelim. Milli Piyango da geliyor. Alacak mısınız mesela bilet? Oynamayı düşünüyor musunuz?
Çok teşekkür ederim. Yok, almayı düşünmüyorum ama inşallah e, bunu çok güzel bir şekilde kullanacak, e, herkese ve her şeye e, bunu nasiplendirebilecek birine çıkar inşallah.
Siz peki?
Ben de hiç almıyorum diyebilirim. <laughs> Aynı düşüncedeyim yani. Ee, Umarım ihtiyacı olan insanlara ya da ihtiyacı olan insanlara yardım edebilecek kişilere çıkar.
Yılbaşı da geliyor. Yılbaşı mesajı da almak istiyoruz sizlerden.
Ee, umarım dediğin gibi olur. Hani bereket ve bolluk içinde bir yıl olur. Herkes için sağlık, huzur, mutluluk, bereket yani başka bir şey isteyen olmaz herhalde.
Aşk peki? İster misiniz?
Gerek yoksa <laughs> Ben
<laughs> Ben almayayım diye. Siz peki Sinem Hanım?
Ben Alp için dileyim onun yerine. <laughs> Hani güzel. Herkes için güzel, sağlık dolu, aşk dolu, mutluluk dolu, bereket dolu bir yıl olsun inşallah. Aynı zamanda e, bu sene çok daha e, kadınların, hayvanların, hepimizin kendini daha güvende hissettiği, e, daha güzel çözümlerin de bulunduğu e, bir yıl olsun diliyorum. Sinemanın da tekrar e, hareketlendiği, tekrar e, hayatımıza pandemiyle beraber e, kaybettiğimiz o sinemanın keyfini, heyecanını da tekrar geri kazandığımız bir yıl olsun diye diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. O zaman size bol gişeli filmler dileyelim. İyi çekimler size de.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Oluyor.